Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tavuk geliştirme oynayacağız. Bir de ben yeni şeyler aldım. Birincisi asker selamı, bakın. Bunu yapıyor. İkincisi de şu. Evet, o zaman şimdi devam edelim. Bugün çiftlik simülatör yapacağız. Böyle bir simülatör varmış. Arkadaşlar ama ben ne istiyorum söyleyeyim mi çiftliğimde? Ben tek olmak istiyorum. O yüzden join at. Arkadaşlar şey o paralıymış, yüz doksan dokuz Robux çok. Ya abi seni ben döverim ya. Oğlum benim yerimi kaptı ya. Oy. Ah, şurada yer var. Dağılacağım ha. Aladım. Arkadaşlar he. Bura kiminmiş? Deniz. Takmat yazdım. Gerçek ismim Roblox yani sekiz beş dört üç. Aa, sıfır T L'ye. Bedava. E benim sıfır T L'm var. Buna mı koyacağız? Yok. Ha, buna. Git bakalım sen. Ne ara geldin lan? Aa, bir tane yumurta düşmüş. Aa dur. Bu oyunda böyle bak oluyor ya. Çıkıp girmem lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu düzeldi. Bakın artık tavuğumuz yumurtluyor. Bir de seksen, yetmiş mi seksen mi ne T L verdi. Yemek yiyerek yumurtluyor. Bunu güncelleyebiliriz. Ben yaparım. He, arabaya götürüyorsun, yüz on T L getirecek ama daha getirmiyor. Aa bak, evet. Güçlendireceğim, şuradan basınca ne oluyor? Saniyede beş T L, beş kaz-, beş kazandırıyordu, şimdi saniyede dokuz. Şimdi daha iyi, bak bak. Saniyede dokuz T L. Bir, iki, üç. O zaman burada iki yüz T L'lik şey var yani. Hemen alalım. Sen git bir götür gel. Sen de bir tane daha upgrade basalım. Bak hızlı yap, upgrade'lere bastım. Saniyede on üç T L kazandırıyorsun. bir, iki. Oğlum yere düşüyorlar ya. Yerde geleni alabiliyorum değil mi? Evet.
Kaç T L getirecek bana? Aa, vermedim. Heh. iki yüz oldu. He, şimdi götürecek. Evet, şimdi verdi. Parayı ver la. Ya o çok, oha lan sekiz K ne ya? Oyunun sesini kısacağım biraz. Ya abi yeter ya. Arkadaşlar bugün şanssız günümdeyim. Hep ben çarptım zaten her yerimi. Attım. Arkadaşlar bugün şanssız günümdeyim zaten. Hiçbir şeyim olmuyor. Bak üç yüz kırk T L. Tam bu tavuğum, ben şu karşılara bakacağım. Ev. Ev alacağım. yirmi tamam, benim sıfır var. Daha iyi. O Robux bir. Free. Free on elmas kazandı. Bura neymiş güncelde? beş dakika sonra dokuz bin T L'm olacak. beş dakika sonra on üç bin. beş dakika sonra on beş bin. Tamam. Oo, bunun da olması biraz uzun sürer arkadaşlar. Yani beş dakika. O zaman biz o beş dakika dolana kadar şu tavuğumuza bakalım. Burada bir K birikmiş bile.
Harcamadın mı paranı?
Ne?
Paranı harcamadın mı?
Harcadım. Ha, yok harcama dedin ya.
Hepsini harcama dedik. Harcayabilirsin istersen.
Ha, tamam ben de.
iki yüz lirayı öğretmenine verdin.
Evet, ben de harcama sandım. Cami kantine gitti, harcamadım ya.
Yok. Aferin sana. Akıllısın, laf dinliyorsun demek ki ama harcayabilirsin.
Tamam.
Hepsini harcama, kontrollü bir şekilde harca, anladın mı?
Tamam, o zaman on beş T L her şeyimiz. Arkadaşlar ben hemen şunu koydum ama elimdeki gitmedi ya.
Hem tiyatroya gideceksiniz ama dolduralım onu da.
Sıfır. Evet. E niye elimdeki gitmiyor? Ya koy da şunu he. Götür. Arkadaşlar ya. Gitmiyor valla. Yok. Aa, bir yıldız oldu artık. Saniyede kırk dört T L. Tavuğum saniyede kırk dört T L kazandırıyor. Baksana yiyişine. Nyam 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 nyam. Bir şuna bakalım ne kadar olmuş. Oha arkadaşlar çok bayağı olmuş.
Aa, oyun güzelmiş ha. Biz bu oyunun arkadaşlar yeni serilerini ben çekerim. Baya güzel oyun. Tavuğum yumurtla yumurtla. Tavuğum yumurtlamayı unutmuş, ondan yumurtlayamıyor arkadaşlar. Toplam üç bin T L birikmiş. Koy şuraya. Ha. Tamam üç bin. Hadi hadi. Of of üç bin T L var. Sen ver bakayım, sen ver, sen ver. Sen ver, tamam. İki yıldız oldu tavuğumuz.
Bunun benim bir sürü ödev varmış öğretmenim.
Ne? Kaç tane varmış?
Bir, iki, üç, dört.
E dört dedim ya sana. Dedim ya anne.
Hmm, ben dört tane anladım. Dört sayfaymış bu. Bunu doldurdum. Dosyana koyuyorum. Yarın öğretmenine verirsin oradan.
Anne zaten öğretmenim bana dört beş sayfa vermiyor muydu? Ya da sen bana. Premium.
Tamam, biraz oyna. Ondan sonra otur ödevlerini yap.
Akka be premium istiyor. Neyse burada altı bin T L birikmiş. Koy bakayım şunu, altı bin T L git götür gel. Tamam tavuğum sen de bir yürümeyi öğren. Oğlum bu da bir şey yıldız olmadı. üç. Bu sefer saniyede yüz yetmiş bir. Ya aldım be. Kaç T L? dört bin ne ara oldu arkadaşlar? Arkadaşlar dört bin ne ara oldu? Bunu diyebilir. iki bin daha olmuş. Vallahi tavuk tavuğum yumurtluyor, yumurtluyor. Maşallah, maşallah. Aha üç level oldu. Saniyede üç yüz sekiz T L kazandırıyor. Hadi hadi tavuğum yapabilirsin. yedi bin T L biriktirdi tavuğum. Tavuğum şimdi koy. Ve sekiz bin T L olacak tavuğum. beş dakika doldu mu? Hala mı dolmadı be?
Oo, bayağı para. on üç bin T L'm oldu. Oo, dört level oldu. beş level olunca bitecek. Ya oy, daha çok para oğlum ya. Elmas nasıl kazanacağız? Burada. Hemen ben şunu upgrade yapayım hemen de. Saniyede kaç veriyor? beş dakika sonra dört yüz otuz iki bin. Aldım. Oo, arkadaşlar dört yüz bin. Zengin oldum. Zengin oldum. Merve'ler aynı şimdi. Merve'ler gitti. Max. Seni de alalım. Yok, seni de maxleyelim ya, paramız var. Aa, bitti la. Para bitti. Valla para bitti. Saniyede üç bin T L kazandıran böyle bir tavuğumuz var arkadaşlar. Saniyede üç bin T L kazandırıyor valla. Maşallah deyip geçiyoruz biz de. Saniyede nasıl üç bin T L kazandırabiliyorsun tavuk? Abi valla çok çalışıyor. Ama yani kazandırabiliyorum. Sonuçta yemek yiyorum ya. Bu tavuk da saniyede bin T L kazandırıyor ama tek max olacak. Bu kadar mıydı la? Arkadaşlar elimde iki yüz on sekiz bin T L var. O zaman bunu git koy. Yumurtalar yumurtluyordu. Ben bunu basmak istemiştim ve basıyordum diyor. Tamam. Saniyede dört bin şimdi. Ya bu da bir dolmuyor arkadaşlar. Bu dolsun o zaman. Oha arkadaşlar. İnekler var. Oyunda inekler de mi var? Adam şu anda kaç T L? Alırsa sıfır T L. Alırsa otuz dört apu.
Olursa dört alırsa iki yüz elli. Lan abi sen ne yapıyorsun? Bir milyon. Bir milyon. Bir milyon, bir milyon, bir milyon ne oğlum? Bir milyon ne? Bara. Tam aldı. Tam da altı istiyordu be. Bu bir istiyor. Arkadaşlar parama bakarsanız ya çok az para var değil mi ya? Zengin oldum. Dünyanın en zengin çocuğuyum şu an. Hatta sen de gel. Neredesin koş? Ben de koşmak istiyordum zaten hızlı. Tamam ver bakalım sen. Sen al bunu götür. Tamam sen gel. Seni basalım. Çok param var. Bas bas. Devam et. E tamam para bitti. Para bitti la. Arkadaşlar para bitti. E, para bitti. E, para bitti. Ya senin ben dolmana tavuk baksana senin yumurtlamana da. Tam yedi istiyor. Saniyede bu sefer daha hızlı veriyor. Yok premium. Bunu al o zaman. Bunu koy iki yüz bin getir. E arkadaşlar yani şu an para bitti da. O para ne güzel, çok param vardı la. Bir milyon adam biriktirememişti. Vallahi bak şurada çok yavaştık. İneğe bile geçsek orayı geçeriz bak. Uy burada da bunu ge... La, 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 la.
Lan iksir bitince ben. Ne yapayım? Dunda dunda vagana vunda vunda. Vunda vunda vagana vunda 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 vagana vunda vunda vagana. Oğlum bu kadar yavaş mıydım la? La. Tamam ben bu kadar yavaş mıydım? dört yüz bin T L var. Yuppi. Aç şarkı. Uy, bara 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 para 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 para. Irmağa gidiyorum. Tamam abi sen ırmağa gidiyorum gel. Dur gene ırmağa götüreyim seni. Irmağa gidiyorum. Hocam para yok. Hocam ışınlayarak getirdi. Irmağa gidiyorum. Böyle böyle daha hızlı kasılıyor. Irmağa gidiyorum. Bravo abi. Irmağa gidiyorum. Irmağa gidiyorum. Şu parayı ırmağa gidiyorum ve paramı iki milyon yapıyorum. Ya senin bir maxlayak kanka. Kanka sen maxlanmaz bir şey miydin? Maxlanır bir şey miydin? Vallahi kanka bilmiyoruz işte ya. Maxlanır mıyım sizce? on sekiz bin T L verin. Oğlum ya maxlandı Allah. Sen de bir ırmağa git. Irmağa gidiyorum. Irmaktan döndüm. Bravo bravo. Oğlum doksan iki T L ne ya? Ben, ben artık bir milyon iki milyon versinler. doksan iki milyon veriyor, milyon. Arkadaşlar bir sonraki bölümlerde bunun bu kadar gelişeceğiz. Yani çok dakika çekiyorum da ona rağmen adama bakın. Bir de bana bakın. Gelin gelin gelin. Korkmayın korkmayın ya, gelin gelin. Lan, kork Lan daha üçüncü tavuğu çıkaramamışım.
Aa, bir milyon T L var. Irmağa gidiyorum. Arkadaşlar bir milyon T L gelmiş. Sen bir gene ırmağa git. Gel bize soğan al gel. Irmağa gidiyorum. Tamam. Bize soğan aldığın için sağ ol. Seni de açalım ya. Irmağa gidiyorum. Seni ırmağa yollayacağım ben. Hazır mısın? Evet. Irmağa gidiyorum. Bravo bravo. Seni ırmağa götüreceğim. Hazır mısın? Tamam, evet. Irmağa gidiyorum. Irmağa gidiyorum. Irmağa gidiyorum. Aga be, taktik uygulayacaktım. Irmağa gidiyorum. Oo, taktiği bir şey yaradı. dört milyon T L oldu. Seni bir ma... Uf! Şükür be. Bu ne la? Saniyede yirmi dokuz bin insan. <coughs> Amcacım sen de ırmağa gidiyor musun? Yok abi ben gitmiyorum. Tamam, akıllısın o zaman. Al. La daha da olmadı mı? Şükür ya. Oğlum daha bir milyon T L'm dahil olmadı. Oğlum daha bir milyon T L'm dahil olmadı. Ya he he biz de inandık he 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 çok inandık. Oha, adamın daha bir milyon T L'si yok. Baksana. E neden ki? Baksana da yok işte. E dört milyon T L varmış lan. Oğlum bir git de para getiriyorsun bize, git para getir ya. Ya sen de git para getir.
Ya sen de git para getir. Neyse arkadaşlar, bölümümüzün burada sonuna erelim. Yeni serilerin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın ve bye. Bye. Dur. Bu gelmiş. Altı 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 görev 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 altı istiyor. Altı altı. Seni de alalım. Arkadaşlar durun durun, bitmedi bitmedi. Dur ya, ben en son maxlayayım. Aa, ünlü ve saniyede beş bin. Bu ne azdır. Saniyede elli bir. Tamam. Sen de sıfırı yap. Saniyede on üç bin. Lan geldim, maxlamasaydık daha güzeldi. Oğlum para yok, para para. Para yok. Para yok, valla para yok, para yok. Abi para bitti. Para bitti la arkadaşlar. Kazıklandık. Maxlayarak. Kazıklandık la. Abi kim demiş? Kazıklandınız mı? seksen. Ay ötekinden daha çok veriyorum lan. Siga siga. O ne lan? Gerçekten o ne lan? Hayır o ne lan? Seni bir git getir ya. Hadi hadi hadi. Getir hadi. Ha tamam. Abi seni bir maxlayamadık be. Ebenin. Gel bakayım sen. Sen git para getir, tamam. Sen git getirene kadar. Abi gene mi sıfırlandın lan? Koş para para. Kazıklandık la, para para para. Oğlum bara getir, bara bara. Kazıklandık diyorum. Abi kazıklanmadınız ya. Evet öyle bir şey varmış. Vallahi kazıklandık la, geli. Çok yavaşım. Niye bu kadar yavaşım? Geliyorum. Geliyorum yavrum. Bir milyon verince kaç olacak? yirmi üç bin. Ambulans. Bayılıyorum.
Çarktan lütfen elmas çık. Çıkmayacak. dört milyon ne ya oy. Görev ne? Kendi iki. beş hayvan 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 kaç T L? yirmi altı milyon ne benim. yirmi altı milyon, yirmi altı milyon. Lan hadi koy şunu. yirmi altı milyon ne ya? O çok pahalı. Kazıklandık. Lan sen de bir artmıyorsun. Senin yüzünden kazıklandık lan zaten. Oğlum şunu bir maxlayamadık valla. Ömrüm bitti, şunu maxlayamadık. Ömrüm boyu bununla geçirdim arkadaşlar. Şu fabrikaya bakın arkadaşlar. Hayır, bu kadar yumurta neye yetmiyor? Anlamıyorum yani. Şu otobüs gidiyor, elli saat gelmiyor. Para çok yavaş artıyor. Gidiyorum onu görmeye. Hemen para bitiyor. He tamam arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yeni serilerin gelmesini istiyorsanız like atmayı kesinlikle unutmayın. Ve bye. Durun. Ya oy. Neyse hadi bye bye. Bye.